Merhaba Aslan Burçları. Bakalım bu hafta açılımımızda neler göreceğiz? Büyük arkana kartları ya da büyük sır kartları açılımında Lenormand destesiyle yapılan büyük masa açılımı ya da büyük tablo açılımı gibi burada büyük arkana kartlarının tamamını kullanacağım. Ve de Joker kartını gördüğümüzde açılım kilitlenmiş olacak. O konular, o kartlarla ilgili konular sizin gündeminizi oluşturmuş olacak. Ve ilk kart Joker olursa açılım o şekilde kapanmış olacak. Konuşacağız tabii ki öyle bir ihtimal gerçekleşir ise. Evet, bakalım. Belirleyici kartınız nedir ve diğer kartların tabii ki alt metni olacak bu. Yıkılan kuleyi görüyoruz. Şimdi burada tabii ki beklenmedik bir gelişme ya da bir fark ediş. Aniden bir şeyi fark edersiniz. Aslında kafanız çok rahattı, iyi hissediyordunuz. Gayet her şey yolunda gibi geliyordu size ama fark ettiniz bir şeyi. Şimdi burada tabii ki e, o kulenin üzerindeki taç ona uygun değildi. Hani bunu eninde sonunda anlayacaktınız siz. Şimdi anlıyorsunuz. Daha önce olmuş bir şeyi fark etmek gibi bir şey de olabilir bu. Ee, ve bu tabii ki belki bir fırsattır. Bir kriz bir fırsata dönüşebilir der. Burada telafi edilmeyecek bir şey yok da diyor <clears throat> yıkılan kule. Belki de o baskı ortamıyla yani siz e, belki de daha güzel bir seçeneği, daha iyi, daha faydalı bir seçeneği görme şansı elde edeceksiniz. Daha iyi de olabilir diyor yani burada. Hani o yüzden burada bir an önce bunu kabullenin. Ondan sonra da ne yapabilirim ben diyerek olaya, duruma bakın. Bunun yansımaları da olabilir. Onlar konusunda da yine güçlü olmalısınız diyor. Bakalım on altı numara. Evet. Aha. <laughs> Joker kartını ikinci kartta gördük. Yani burada tabii ki e, sizin için e, önemli olan bu şaşkınlığı ve sizi e, belki de e, zorlayan bu tecrübeyi yaşamak olacak. Diğer kartlar henüz e, sizin gündeminizde değil e, diyebiliriz. Dolayısıyla açılımı bu şekilde bitiriyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.